Merhaba gençler. Yeni bir soruyla yine karşınızdayız. Bu sorumuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mayıs ayı örnek sorularından bir tanesi. Karşımızda gayet kolay, eğlenceli bir soru var. Birlikte yapalım isterseniz. Koyu siyahla yazılmış yerleri okuyarak başlıyoruz. Bu parçadan nokta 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 yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yargılarımız 1, 2, 3 tane ve bu yargıları kontrol etmeden önce yukarıda da bir paragrafımız var. Ona da bakalım. İşte böyle görüyorsunuz, şu anda çizdik. Şimdi yargılarımızı okuyacağız önce. Önce yargılarımızı okumamızın sebebi soruda ne arayacağımızı bilmemiz gerektiğindendir. Çocuklar dışarıya çıktınız, etrafa bakıyorsunuz, bir şeyler arıyorsunuz ama ne aradığınızı bilmiyorsunuz. Dolayısıyla ne aradığınızı bilmeyince nasıl bulabilirsiniz ki? Bu mantıkla çözersek her şey kolay olacaktır. 1 numara göz kırpmaya etki eden birçok faktörün bulunduğuna, 2 numara bir işe odaklanıldığında göz kırpma sayısının yüksekliğine, 3 numara yaş ilerledikçe gözü nemli tutma ihtiyacının arttığına. Okurken bunları da aklımıza tutacağız. Çocukluk ve ergenlik boyunca artış gösteren, yetişkinlikte en yüksek seviyeye ulaşan göz kırpmanın öncelikli amaçlarından biri gözü sürekli olarak nemli tutma çabasıdır. İşte bakıyoruz, burada bir faktör, göz kırpma faktörü anlatılıyor. Neden göz kırpıldığı anlatılıyor. Buradan bir numarayı çıkarabiliriz. Gözün ön tarafında bulunan ve dış dünya ile temas eden bölüm bebeklerde yetişkinlere kıyasla daha küçük olduğu için bebek gözü daha geç kurur. Yani daha geç nemlendirme gerektirir. Bebeklerin uzun uyku süreleri de gözlerinin daha uzun süre nemli kalmasına olanak sağlar. Yetişkinler yüksek dikkat veya görsel takip gerektiren durumlarda daha az göz kırpma eğilimindedir. Ayrıca bebeklerin dış dünyayı sürekli anlamlandırma ve tanımaya odaklanma çabalarının da göz kırpma sayısını azalttığı düşünülmektedir. Şimdi bir numara var. Göz kırpmaya etki eden birçok faktörün bulunduğu anlatılıyor burada. Ve onunla beraber tabii ki 3 numara da var. Yaş ilerledikçe gözü nemli tutma ihtiyacı da artıyor diyor. Tam da şurada yazıyor. Bakın gösteriyorum şimdi size. Peki 2 numara yok mu? Bakalım, bir işe odaklanıldığında göz kırpma sayısının yükseldiğini söylüyor 2 numara. Oysa ki bunun tam tersi oluyor. Bir işe odaklandığınızda göz kırpma sayınız daha da azalıyor. Üstelik siz şu anda soru çözerken odaklanmak istiyorsunuz ve göz kırpma sayınız da azalıyor. Dolayısıyla soruları çözerken veya çözdükten sonra gözünüzde ağrımaya başlıyordur. Ve böylece bir sorumuzu daha tamamlamış olduk. Bir sonraki soruda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.